Merhaba, iyi haftalar. ALGYO, Alarko Gayrimenkul günlük grafik 26'sında bir video çekmiştim. Yani orada bir direncimiz vardı. 27.86 direncimiz. Bu hafta biraz orada didindi ALGYO. Birkaç gün didindikten sonra yani çok da momentum kaybetmeden yukarı doğru görüyorsunuz. Artı 4.79, 2 gün bir dinleniyor. 4.32 daha veriyor ve 30 lira direncimiz burada artık gelmiş oldu 30 lira direncine. Yeni haftada 30 lirayı takip ederiz. Üstüne bir hareket olursa 32.24 en yüksek fiyatlama demektir ALGYO'da. Şunu da şöyle bakın, bir dead cross olduğu zaman çizmiştim. Şu anda bir golden cross tekrar olmuş. O da olumlu. 32.24 dediğim gibi 30 liranın üstündeki fiyatlamada bundan sonra takip edilecek alanımız Alarko Gayrimenkul'de. 28.18, 26.42 iki destek hattımız var. Bunu doğrudan bakın 27.90'ı da alabilirsiniz arkadaşlar. 27.80 orası bir retest alanı olma ihtimali olabilir. Hani bir düzeltme falan olursa. Özellikle onun için orayı söylüyorum ben. 27.80'lik kısım kırılmadıkça da yukarı hareketin devamı tekrar tekrar beklenebilir. Denemeler beklenebilir dirence veya direnç üstüne tabii gidiş de olabilir bu. Şey olumlu, hacimler olumlu, RSI olumlu, MACD olumlu. RSI aslında çok sıcak bir alanda 82'de ama dolar çok hızlı olduğu için RSI taşıyor arkadaşlar. 90'a kadar, 94'e kadar giden RSI seviyeleri gördük. Ama yine de şöyle bir baktığımız zaman 90'ın üstü, 88'in üstüne çok fazla bir RSI kaldıramadığını Alarko Gayrimenkul ortaklığının görüyoruz. Gayrimenkul yatırım ortaklığının MACD'de olumlu. Yani burada 90'a doğru bir gidiş olursa RSI'da bir miktar belki satış baskısı orada oluşabilir diye düşünüyorum. Tabii 32-33 geçilir mi? Ya buralar çok basit alanlar. Yani şu anda momentum çok kuvvetli. Ya hafta içi olur da öyle bir hareket yapar geçilirse gerisini her zamanki gibi dolardan devam ediyoruz. Dolar bazlı grafikten. Bu dolar bazlı grafik hiç iç açıcı bir grafik değil gördüğünüz gibi. Burada en son satış alanının 2,5 dolar seviyesinde gerçekleştiğini görüyorum. O da 41,5'tu değil mi? 41 bir saniye. Oralar bir yerlerde sanki ama. Yok, 41,5 değil. O 3 dolar 41,5. Bu 34 bir saniye ya. 34.20'ye işaret ediyor. 2,5 dolar. Yani yapabileceği en iyi hareket bu olabilir. Bence hızlıca dolar böyle tırmanmadan falan bir... Ha şu da olur tabii. Yani dolar değer kaybı. Biz hep doların tırmanması, bir değer kaybetse de olur. O da onu grafiği oraya atar aslında. Yukarı doğru düzeltir. Onun için 2,5 dolarlık o kısım bir en önemli direnç olarak veya belki bir hedef olarak da görülebilir. Yani ara dirençler 2.20, 2.26, 2.36, bunları söylemek istemiyorum. Yani yapacağı, bana göre yapabileceği en iyi şey 2,5 dolar seviyesine gelmek olur öyle bir durumda.
Onu da 32.24, 34.26 ya da 34 olarak şöyle bir oraya da bir direnç, bir işaret bırakalım. Umarım herkes için kazançlı bir hafta olur.